Esra Erol'da Arzu Çimen ve Sinan ikilisi boşanmışlardı. Fakat yeni alınan bir karara göre dünürler araya girmiş ve ikilinin arasını tekrar yapmışlardı. Arzu aslında boşandığına pişmandı. Çünkü kurulu düzeni bozmak o kadar da basit değildi aslında. Ama sosyal medyada Arzu Çimen kendisini başka bir isimle tanıtmış ve Olcay Hotlu'yla konuşmaya, görüşmeye ve buluşmaya başlamıştı. Ve işte Sinan bunları öğrenmişti. Sinan bunu kaldıramamış ve adeta boşanma davası açmış, tek celsede boşanmıştı. Ve işte boşandıktan sonra tekrar birleşme kararı alan Arzu Sinan ikilisini tekrar nikah tazeledi. Ve bu nikah tazelendikten sonra adeta işte olanlar olmuştu. Arzu Çimen ve Sinan Çimen ikilisi düğün yapmış ve herkesi şok etmişti. Başta Esra Erol olmak üzere tüm izleyiciler şaşkına uğramış, bir kısmı sevinmiş, bir kısmı ise tepki gösteriyordu. Çünkü Arzu'nun yaptığı kabul edilir gibi bir şey değildi aslında. Ama gönül işte affeder dediler ve tekrar barışma yoluna gittiler. Ve işte tüm o görüntüler karşınızdaydı. Arzu ve Sinan ikilisindeki mutlu dolu görüntüler adeta herkesi dilleri destan bir düğüne davet ediyordu.